Ülkemizi yarım asırlık musibetten kurtaracak terörsüz Türkiye'yi inşa ediyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, şehit aileleri ve gaziler için kaleme aldığı duygusal mektupta bu ifadelere yer verdi. Terörsüz Türkiye hedefi doğrultusunda atılan adımları anlattı.
Bu sürecin hiçbir noktasında pazarlığa, müzakereye, tavize, gizli ve süfli girişimlere yer verilmemiştir. Bundan sonra da verilmeyecektir. Şehitlerimizin aziz ruhlarını muazzep edecek, şehit ailelerimizi ve gazilerimizi incitecek hiçbir adım atılmamıştır ve atılmayacaktır. Hedeflerimize salimen vasıl olduğumuzda aramıza ekilen nifak tohumları sonsuza kadar sökülüp atılacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan mektubunda şehit ve gazilerin fedakarlıklarına vurgu yaptı. Onların emanetlerine sahip çıkmak devletimizin en temel vazifesidir dedi.
Göreve geldiğimiz ilk günden itibaren ülkemizde, sınırlarımızda ve bölgemizde terörün her türlüsüyle en etkin şekilde mücadele ettik. Bu uğurda binlerce canımızı şehit verdik, binlerce kardeşimiz gazilikle müşerref oldu. Ancak şehit ve gazilerimizin uğruna kanlarını akıttıkları mukaddes ve muazzez değerlere leke sürdürmedik.
Cumhurbaşkanı bir mektupta vatandaşlara hitaben yazdı. Tarihi sorumluluk üstlenerek terörsüz Türkiye sürecini başlattıklarını belirtti.
Ne yaptığımızı gayet iyi biliyor, stratejik bir akılla çok büyük bir dikkat ve hassasiyetle hareket ediyoruz. Attığımız her adımı inceden inceye hesap ediyoruz. Terörsüz Türkiye ve terörsüz bölge menziline inşallah eninde sonunda varacağız. İşte o zaman önümüzde yepyeni bir geleceğin doldurulmayı bekleyen beyaz sayfaları açılacak. Bu sayfaları hep birlikte yazacağımız zaferlerle, destanlarla, kardeşlik türküleriyle süsleyeceğiz.